Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün artık sezonun bittiği gün ve mumlarımız dönüşecek. Gelsin normal mumlar. Bir sürü mum dönüşecek ve yeni bir etkinliğimiz var. Days of Music. Onun da gelmiş olması lazım. Evet, gelmiş. Burada da sembolü var. Mumlarımız dönüşüyor. Çok güzel. Bakalım kaç mumumuz olacak. Ee, bununla herhangi bir etkileşime geçemiyorum.
Sanırım şuradaki muma gideceğiz. Önce şuradaki mumlarımızı toplayalım hızlıca.
Ve kendime bir kombin yapacağım. Hemen kombinimi seçiyorum. Bugün bunu giyeyim. Chibi mask'imi takayım. Evet, şu an iyi gibi. Başka bir şey almayacağım şimdilik. Hemen buraya geliyorum ve yanına gidiyoruz. Harmony Hall. Bu etkinlikte dört tane Traveling Spirit gelecekti. Hepsi şu anda yerlerine gidiyor. Evet. Şimdi burada saçımız var, saksafonumuz var, şapkamız var. Sonra buraya geldiğimde, ay gelemiyorum. Gelemiyorum. Keman gelecekti bu etkinlikte. Kemanımız burada. Traveling Spirit'lerimizi ziyaret edelim. Bir tanesi burada. Zaten bunun eşyalarını alacağım. O yüzden şimdiden bunu açmaya başlıyorum.
Hemen açıyorum. Emojilerin hepsini açacağım. Ve kanadımızı da alıyoruz. Müzik aletini de alacağım. Buradaki emojiyi de alalım. Maskeyi şimdilik bekleteceğim. Şimdi diğer şeylere gidiyoruz. <clears throat> Bu arada bunları toplayacağız etraftan.
Bu benim en çok istediğim müzik aletlerinden bir tanesi. Winter Piano. Gerçekten çok hoş görünüyor ve sesi de çok güzel.
Hemen onu da alıyorum. Maskeleri sona bırakmayı düşünüyorum. Şu an bu seti <clears throat> alıp almayacağımdan da emin değilim.
Şimdi diğer Traveling Spirit'leri ziyaret edelim.
Zaten birisi burada. Ee, diğeri...
Yukarıda sanırım diğerleri. Bir de yukarıya çıkalım.
Şurada da gördüğünüz gibi bir tane, e, not, sol anahtarı var. Sol anahtarı. Sesim o kadar kötü ki konuşmakta biraz zorlanıyorum. Diğer ikisi de burada.
Bunları da açıyorum.
Buradaki emojileri de açıyorum. Evet. Geriye maskeler kaldı. Bu aletler kaldı. Bunları kullanacağımdan pek emin değilim. Şimdi aşağı ineceğim. Hatta şuradan şöyle atlayacağım. Buraya geliyorum. Home yapalım ve aldıklarımızı deneyelim. Winter piyanomuz ve diğer müzik aletimiz. Winter piyanonun kalmasını istiyorum. Ve bu cape'imizi giyiyoruz. Oldukça tatlı, güzel bir cape. Üstümüzdekilerle de gayet uyumlu oldu. Şimdi, e, emojilerimizi deneyeceğim.
Hayır uçma. Hı. Deneyemiyorum ya. Hı, tamam. Şimdi emojilerimizi deneyeceğiz. Bakalım. İkinci seviye. Gösteremedim. Çok yakınlaştırmış.
İkinci, üçüncü seviye. İkinci seviye. Bu da dördüncü seviye. Oldukça tatlı, güzel bir emote yine. Şimdi buna bakalım. Bu da düşünceli. Bu birinci seviyesi, ikinci seviyesi, üçüncü seviyesi, dördüncü seviyesi.
Buna bakalım. Birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü, bu dördüncü seviye, üçüncü seviye. Şimdi bu e, düşünceli emotumuza bakalım. İkinci seviye, üçüncü seviye ve dördüncü seviye. Şimdi aldıklarımızı daha yakından inceleyelim. Önce piyanoyu çıkaracağım cape'i incelemek için. Şimdi yakından bakalım cape'imize. Açık mavi bir cape. Önünde e, biraz sarı, e, sarıya benzer, golda benzer detaylar var. İç kısmı lacivert. Uçarken bu şekilde hoş gözüküyor. Yüzerken bu şekilde gözüküyor. Gece görünümü de bu şekilde. Cape'imizin gayet hoş, tatlı bir mavisi var. Bebek mavisi gibi. Ve uçarken de çok tatlı gözüküyor bence. Şimdi sizlere piyanoyu deneyeceğim. Size kısa bir müzik çalacağım.
Bu saatlerde home çok kalabalık olduğu için Eden'a gelmeyi tercih ettim. Çünkü e, buraya gelemiyorlar. Şimdi diğer müzik aletimi deneyeceğim.
Evet. Şimdi deniyoruz. Hı. Bunu böyle kısa bir parçayla denemek istedim. Aldıklarımız bu şekilde. Kanadımız oldukça güzel. Başka şeylerle de kombin yapabiliriz bunu. Bunda pek güzel olmadı. Bu olabilir mesela. Ama en güzel bununla duruyor. Ay şuraya oturayım bari. Hı. Tamam, oturduk. Şimdi bu video bu kadardı. Diğer videolarda hem bu Days of Music e, itemlerinin hepsini aldığım bir video çekeceğim. Bir de sizler için beta hesabımda bu ücretli olan müzik aletlerinin seslerini deneyeceğim. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip, yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.